Kitabımızın adı Cesurla Ördek. Anne kuş baba şey bak ay, bakıyorum. Şey parka gitmişler. Sonra sarı kuş, mor kuş parka gitmişler. Sonra mor kuş salıncakta sallanıyormuş. Sen çok güzel sallanıyorsun demiş. Sonra sarı kuş taştan taşaya atlamış. Sen çok güzel atlıyorsun taşa taşaya fıs demiş. Sonra pembe kuş, yeşil kuş tahterevalliye binmiş. Sonra annenin aklına fikir gelmiş. Mavi kuş aklına gelmiş. Mavi kuş çıkmaya düşünmüş ağaca. Sonra mavi kuş çıkabilmiş. Sonra annesine demiş ki anne bak ben çok yükseğe çıktım. Sonra birden kanadı sıkıştı. Sonra tüyleri çıktı. Anneler ona çok şaşırdı. Sonra mavi kuş üzülmüş. Sonra herkes mavi kuşunun yanına gelmiş. Sonra mavi kuşun tüyleri dağılmış. Sonra mavi kuş birbirine sarılmışlar. Sonra anne kuş demiş ki olabilir böyle şeyler, dikkatle edebilirsiniz.